Hmm, çok acıktım. Bana birilerini getirin. Bu şehri ele geçireceğim ve hepinizi yiyeceğim.
Allah bu da ne böyle ya? Aşkım bu ne böyle? Vallahi var ya çok sıkıntı ya. Vallahi ben de bilmiyorum ya. İnşallah var ya bunun da icabından gelebiliriz ya ama çok zora benziyor ya. Of ya.
Ah bir de zombi eksikti ya. Ya arkadaşlar bu ne böyle ya? Sizler de hoş geldiniz. Şu anda kanalıma abone olup videoyu beğenip like atarsanız arkadaşlar, İnşallah anne ve babanızın ömrü uzun olur. Hadi arkadaşlar abone olup like atın arkadaşlar. Şimdi biz de zombiyle uğraşmaya başlayacağız arkadaşlar ya. Bu ne böyle ya? Vallahi fakir geldi orada, beni duymuyorlar ya. Oho, zombi direkt fakire bakıyor arkadaşlar. Fakire bunu bildirtmem lazım. İnşallah haberi vardır. Şöyle telefonumu alayım şuradan bir tane. Şöyle hızlıca şöyle bu fakiri arayalım arkadaşlar. Fakir arkadaşlar bakmıyor bu tarafa hiç ya. Yenge de orada, dur şöyle arayayım. Tamamdır.
Alo birader buyur, ne oldu?
Birader zombi direkt sana bakıyor, normal mi?
Vallahi birader biz de anlamadık ya, bunun ne aları değiştirmemiz lazım. Herhalde bizi gördü ya.
Birader valla sizin kapı da açık, valla kusura bakmayın ama ben bu zombiye nasıl bir şey yapabilirim bilmiyorum. Lan var ya şu anda tam gündüz olma havasıydı ya. Var ya gündüz olsaydı arkadaşlar bu zombi yanardı. Birader şu zombiye seslensek ne olur ya. Zombi kardeş.
Aa,
Buradayım burada.
hmm, görüyorum camdasın.
Arkadaşlar bunun gözü de duymuyor. Salak bu herhalde arkadaşlar ya. Bu var ya hiç böyle duymuyor herhalde ya. Hiç sağ solunu da bilmiyor arkadaşlar. Sağını sarımsak, solunu soğan arkadaşlar. Öyle onu hiç unutmayın arkadaşlar. Bak bu zombi bizi görmüyor ya. Arkadaşlar ben en iyisi gideyim fakire söyleyeyim. Ama benim karnım çok acıktı arkadaşlar. Şuradan şöyle az bir şey et alayım arkadaşlar. Şöyle şöyle iki tane olsam yeterdi aslında ya. Şöyle bir iki tamamdır. Şöyle arkadaşlar hızlıca bir etimi yiyeyim. Arkadaşlar vallahi gördüğünüz gibi zombiyle de Allah şurada yanımda dursun yerim. Zombiyle uğraşacağız. Acaba bu şehri bu zombiyi kim getirdi arkadaşlar ya? Şöyle çaktırmadan hızlıca gidiyorum. Şöyle görmesin bizi arkadaşlar zombi.
Hmm.
Allah bu nasıl korkunç bir ses ya. Fakir birader kurtar beni. Fakir nerede, üst katta.
Hmm.
Arkadaşlar sesi hala geliyor. Allah aşağı düştüm. Zombi.
Bu da kim? Gel buraya beyazlı.
Beyazlı dediğine göre kesin fakirdir değil mi arkadaşlar? Bence fakirdir arkadaşlar. Ben beyazlı değilim. Fakir birader neredesin?
Gel birader gel, buradayız ya.
Ya şuna bakayım. Allah'ım şuna bakayım ya. Uf ya. Birader sizce bunu buraya kim getirdi?
Vallahi bilmiyorum birader, bulmak lazım ya.
Bence de birader bulmak lazım. Bunu nasıl getirmişler buraya ya? Bakalım.
Hmm, ben çok acım, bu şehri ele geçireceğim.
Bence arkadaşlar hızlıca bir çukur yapalım bakalım. Bunu buraya nasıl getirmişler bulmamız lazım ya.
<laughs> Zombi iş yapıyor. Hadi bakalım bunları kim ele geçirecekmiş görsünler. Çukur neden iyidir ya? Ben çukurdan yakalanmam. Ben buraya getirmedim.
Vallahi arkadaşlar zombilerden çok kaçtım. Şöyle hemen bir çukura gidelim. Tamamdır. Vallahi herkes burada. Burada kimler varmış böyle ya. Tamamdır. Birader ben kazmayı aldım elime. Hatta şöyle sırtıma da koydum. Ee, hemen bir sorgulayalım birader.
Aynen birader hemen başlayalım ya. Vallahi var ya bak bir ay çok sıkıntı ya. Hamile hamile. Vallahi ya var ya çok sıkıntıyım ya.
Vallahi tamamdır arkadaşlar, sizce Miray'ın yeni doğacak çocuğun adı ne olsun arkadaşlar? Hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi bekliyoruz bakalım. Fakirle beraber bakacağız değil mi birader?
Evet birader ya hadi yazın arkadaşlar.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar biz şöyle bir çukura yapmaya başlayalım. Burada kim varmış? Keko var. Burada bu kim ya? Bunun adı ne birader? Siz tanıyor musunuz bunu?
Çaki birader Çaki.
Çaki mi? Çaki ulan.
Evet benim adım Çaki, beğenemedin mi?
Tamam ya tamam. Burada bir tane mafya var. Burada bir tane... Bu ne arkadaşlar? Bir değişikmiş ya bu. Kesin bunlardan birisi. Burada hırsız var. Burada bir tane de hırsız var herhalde arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şu hırsızdan başlayalım. Hırsız anlat bakalım. Bu zombiyi sen mi getirdin? Ne ben getireceğim ya? Manyak mısınız ya? Ben getirmedim ya. O zaman kim getirdi? Ne bileyim ya, ben getirmedim. Ben o saatte zaten yatıyordum. Hem ben böyle şeyler yapmam. Benim de hayatım sıkıntıda yani ya. Hmm, anladım. O zaman şöyle gidelim. Şu mafya abiye soralım. Abi nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Abi sen değişikmiş ya. Sesin ne var ya, böyle tipin hiç benzemiyor.
Beğenemedin mi birader, hayırdır?
Yok abi ya, yok bir şey yok abi ya. Şey diyeceğim abi, bu zombi vardı etrafta, gördün mü?
Ee gördüm, ne olmuş?
Abi onu işte sen mi getirdin buraya?
Niye öyle bir şey yapayım oğlum? Ben getirsem zaten getirdim derim yani.
Tamamdır abi, sen de getirmedin. O zaman şurada arkadaşlar sizce kim getirdi arkadaşlar? Yorumlara şu an yazın. Eğer beğenirseniz kalp, eğer hani doğru bilirseniz arkadaşlar yorumlara kalp atacağım arkadaşlar doğru bilen kişilere. Ve her zaman onların sözünü de dinleyeceğim arkadaşlar. Eğer öyle yaparsanız siz çok doğru söyleyen birisisiniz arkadaşlar. Hadi bakalım sizce kim yaptı arkadaşlar bunu? Şöyle Keko'ya doğru gidelim. Keko merhaba.
Hey, merhaba abi nasılsın?
Ya arkadaşlar ben buna hiç güvenmiyorum ya. <laughs> Bu hiç yapmamıştır. Sese falan bir baksana.
Ee, abi ben zaten yapmam abi ya. Vallahi var ya var ya elli kuruşun var mı abi?
Oho bu ne arkadaşlar ya. Vallahi var ya biz var ya naneyi yedik ya. Şimdi arkadaşlar bu yapmamış, bu da yapmamış, bu da yapmadı. Şimdi bir, iki, üç kişi kaldı arkadaşlar. Şimdi sen birader bir bak bakayım. Ne var birader? Oho vallahi var ya sen birader neredeydin? Ne bileyim ya, beni hapisten çıkartıp geldiniz var ya, ben hapishanedeydim ya. Tamamdır o zaman, tamam. Sen ne yapıyordun? Bu, bu tip ne böyle ya, kırmızı kırmızı giyinmişsin.
Abi vallahi ben de yapmadım ya. Vallahi abi biz hapishaneye tam giriyorduk. Polisler yakaladı, hatta Kerem komiser yakaladı. Biz banka soyacaktık ya. Vallahi biz buraya nasıl geldik ya?
Ulan arkadaşlar bunların hiçbiri yapmadıysa kim yaptı o zaman ya? O zaman sorgulamadığımız tek kişi kaldı, o da bu arkadaşlar. Şunun tipe bakınsanıza.
Ne oldu, bulamadın mı?
Neyi bulamadım ya?
Ee, kimin getirdiğini?
Birader bunun böyle konuşması normal mi ya?
Normal birader ya, bence bu getirdi var ya, bu hep şehrin kötülüğünü istiyor ya.
Var ya kesin bu getirmiştir. Ee, Chucky sana bir şey diyeceğim ya, bak küçücük boyun var bir de var ya. Sence buraya kim getirdi bu zombileri?
Ee, ben getirdim, ne oldu?
Sen mi getirdin? Ya baştan beri niye söylemiyorsun?
<laughs> Uğraşın diye yaptım. <laughs> Hem var ya bu şehir artık benim elimde.
E o zaman ben seni şöyle altını kazıyım mı?
Hayır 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 kazma.
O zaman var ya sen var ya o zaman zombileri göndereceksin buradan.
<laughs> Artık çok geç.
Gel zombicik bak öt bak gör.
Oo mama.
Mama nedir ya? Sen gel bakalım. Bak sana var ya çok güzel birisini söyleyeceğim. Kim biliyor musun?
Kim?
Chucky.
Chucky mi? Chucky Chucky.
Ki. <laughs> Aynen Chucky ye bakayım. Bak Chucky burada. Al Chucky bak sana kim getirdim.
Aa, zombi saldır bunlara.
Oo bak bak Chucky burada kim var gördün mü bak.
Yiyeceğim mama.
Bu. Ha Chucky bak aşağı bak atla istersen kurtul seni ye.
Mama.
Aha arkadaşlar bunlar düştü. <laughs> Fakir birader hem zombiden hem de Chucky'den kurtulmuş olduk.
Vallahi birader var ya sen iyisin ha.
Ha vallahi <laughs> birader ikisi de gitti ya. Vallahi arkadaşlar Chucky'den de ve zombiden de kurtulmuş olduk. Böylece arkadaşlar videonun da yavaş yavaş sonuna geldik. Şu an sağda ve solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Birazdan çıkacak. Ha, şu anda çıkması lazım. Şu anda arkadaşlar o sağdaki ve soldaki videoları tıklayarak arkadaşlar daha çok videoların böyle gelmesini sağlayabilirsiniz. Fakir sen de bir şey diyeceksin mi birader?
Birader getirsinler, like atsınlar ya.
Aynen arkadaşlar, eğer like ve beğeni abone atarsanız arkadaşlar hepsi aynı şey zaten. Şu anda istediğiniz her şey olur inşallah arkadaşlar. Anne babanız daha uzun yaşar. Şu anda sağda ve soldaki videolara tıklayarak da sizin ömrünüz uzasın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu anda videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.